Merhaba arkadaşlar, bugün beş Mayıs, güzel bir hava var. Sıcak bir hava vardı bugün. Akşam üzeri Liman Sanat Galerisi'nde fotoğraf sergisi vardı. Ona geldim. Badem çiçekleri konulu sergi. Umarım ilginizi çeker, izlersiniz. Tamam, kendini tanıt önce.
Merhabalar, ben Ahmet Asatekin. Datça'da yaşıyorum, fotoğrafçıyım. Başka ne diyebiliriz? Bir sergi aslında Ömer abi anlatsın diyorum. Çünkü bu bir ortak çalışmaydı. Bizim Datça Fotoğraf Buluşmaları'nın bir fotoğraf atölyesi, Çiçek Açan Badem Ağacı. Atölye proje danışmanımız Ömer abi. Ben sözü ona vereyim. Ömer abi sen devam et.
Merhabalar. Ee, bu hmm, Çiçek Açan Badem Ağacı diye geçen yıl bir e, fotoğraf atölyesi oluşturduk. Birlikte arkadaşlarımızla sekiz dokuz Datça'da yaşayan fotoğrafçı arkadaşlarımızla e, Datça'daki çiçek açan badem ağaçlarını çekmeye çalıştık. Tabii bunu çekerken esinlendiğimiz, etkilendiğimiz noktalar oldu. Ee, çiçeğin çok güzel bir şey olması. Fakat badem çiçeği Datça için çok önemli. Ee, gözden kaçan bir konu, badem ağaçları biraz gözden kaçıyor, çiçekleri güzeldi. O yüzden e, atölyenin de adında, çalışmamızın da adını Çiçek Açan Badem Ağacı olarak koyduk. Badem ağacına dikkat çekmek istedik. E, Datça'daki e, üretimine, sıkıntılarına, yani güzelliklerinin yanı sıra e, tabii biz sergide hep güzel şeyleri görüyoruz ama bunun e, arkasının geri planında olduğuna e, dikkat çekmek istedik. Esinlendiğimiz ana nokta Van Gogh'un e, Çiçek Açan Badem Ağacı tablosu. O, o Şubat ayında yapmıştı o tabloyu Fransa'da. Aynı tarihte burada da badem ağaçları çiçek açıyor. O bölgedeki özellikle empresyonist ressamların etkilendiği doğa hareketliliklerinin benzerlerini Datça'da da görmekteyiz. O yüzden e, Datça'nın iklimiyle, aurasıyla, e, ışığıyla E, sanatçılar için bir e, ilham kaynağı olacağı düşüncesindeyiz. Bu Datça'nın gözden uzak tutulan bir noktası.
Aslında bir de badem ağacı ve badem çiçekleri baharın müjdecisi. Ve e, çok erken bir zamanda açtığı için aslında bizlere bahar coşkusunu da çok erken zamanda yaşatıyor.
Evet, içinizde güzel bir şey.
Bir de renkleri hem pembe hem beyaz olması, Datça'nın kendi doğal ortamıyla bütünleşmesi.
O.
Çünkü Datça çok huzurlu ve nadir bir yer. Bence badem ağacının o zarifliği, güzelliği de Datça'ya yakışıyor.
Evet.
Güzel bir sergi oldu diye düşünüyoruz.
Evet, vallahi çok güzel düşünmüşsünüz. Yani benim için de badem çiçekleri çok güzel bir şey. Anlam da ifade ediyor. Sadeliği, sadeliği, güzelliği ifade ediyor. Sonra dediğiniz gibi kışın o karanlık günlerinde her yere kar yağarken buraya bu, bu güzelliklerin düşmesi.
Evet.
<laughs> Ne diyeyim artık?
Gözden ırak tutulan bir konuyu bu güzel çiçekleri çekerken, paylaşırken bunları da paylaşalım.
Tebrik ediyorum sizi de.
Yani yalnızca çiçeklerin güzelliğiyle yetinmeyelim.
Tabii. Işık ters geldi. Biraz şöyle çekeyim.
Sayın konuklar, sanat sevgili sanatseverler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada Datça'nın badem çiçeklerinin büyüleyici güzelliğinden ilham alarak hazırladığımız sergimizin açılışını yapmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Danışmanlığını Ömer Zafer Göktürk hocamız yaptı ve sekiz fotoğrafçı olarak bizler de çekimlerimizi yaptık. Datça Fotoğraf Buluşmaları'nın ilk atölyesi olan bir çalışmanın ürünü olan bu sergide badem ağaçlarının zarafetini ve Datça'nın eşsiz atmosferini yansıtan fotoğraflarımızı sizlerle paylaşmak istedik. Umarız bu sergi sizlere Datça'nın badem çiçeklerinin benzersiz güzelliğini ve baharın coşkusunu en iyi şekilde yansıtır. Ömer hocamıza ve fotoğrafçı arkadaşlarıma emekleri için çok teşekkür ediyorum. Datça Belediyesi'ne katkıları için de teşekkür ederiz. Sizlere de sergimize katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Sergiyle ilgili konuşmasını yapması için hocamız Ömer Zafer Göktürk'e sözü bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum. Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Sesim geliyor mu? Yani buradan.
Ha, biraz yaklaştırırsın.
Yaklaştır mikrofonu, evet.
Şimdi nasıl Ertuğrul Hocam?
Güzel.
Güzel.
Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bizim için e, çiçekler çok güzel. Hepimiz için çiçekler çok güzel. Yani çiçek zaten kendisi, e, bizatihi kendisi çok güzel. O yüzden e, güzel olan şeyleri çekiyor.
Çiçekler e, aşkın, sevginin, yaşamın sembolü. Şimdi nasıl? Hay Allah, boşuna konuştum desenize. <laughs>
Hocam kadın eli değil.
<laughs> Öyle, öyle. Ee, bir şeyi uzatmayacağım. Siz e, e, sergiyi gezdiğiniz zaman biz çok büyük heyecanla çektik bu fotoğrafları. Ee, çiçekler çok güzeldi. Datça'nın havası, iklimi, aurası çok güzeldi. Bizi etkiliyordu. Bizler de ondan etkilendik. Pek çok sanatçının etkilendiği gibi. Nalan orada duymasın. Bayan dedim, kadın arkadaşlarım diyecek.
Makas kesmiyor.
Her zaman.
İyiyim abi, sen nasılsın?
Nerede ya?
Bilmiyorum.
Çok güzel bir yer.
Sergide.